Merhaba hanımlar. Ee, nihayet günlerdir bekleyen çantalarımı astarlayabildim. İlkini bitirdim hatta. Ee, bu çantayı benim için çok özel olan, çok değerli olan birisi için hazırladım. Sağlıkla güle güle kullansın. Şimdi çantanın detaylarını göstermek istiyorum size. Bakın. Çok büyük değil. Küçük. Çok küçük de değil tabii ki. Fırfırları, iki kat fırfırı var. Tabanı deri. Burada çıt çıtı var, cebi var. İçi astarlı. Gayet derin astarı. Kapatıyoruz böyle. Yani çok şık. Ben bu tarz çantaları çok seviyorum. Çok da beğeni alıyor. Bir de cüzdan hazırladım. Şöyle çıt çıtı var yine. İçine isterseniz para koyun, ister anahtarlığınızı koyun. Böyle bunu da içine koyarız. Böyle kapatırız. Dediğim gibi nihayet astarlandı. Diğer ikisi, onların da astarlarını hazırladım. Dikilmesi kaldı. Astarlarını şöyle şuradan dikiyoruz. Görünmüyor. Bakın. Gayet muntazam oluyor. Yani yapmak isterseniz detaylarını da anlatırım.